Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler beraber slime'a benzemeyen bir şey yapacağız. Suyumuzun içerine pul katacağız. Bir de böyle bir şeffaf balonlarım var. Arkadaşlar odaya baskın yaparlarsa çok özür dilerim. <laughs> Böyle hunim var. Çünkü içerilerde şey var. Suyuma pullar döküyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar içeriden sesler gelirse çok özür diliyorum. Hep elime yapıştı ya. Ben bir tane balonla şey yapacağım. Şimdi balonumu tam göremiyorsunuz. Balonumu ucuna bağlıyorum. Şeffaf balon arkadaşlar. Her yerden bulabilirsiniz. Ve dökmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, şeffaf balon olmasına özenmelisiniz. Evet. Tıkadı buraları hep. Su koyalım içine. Kendisi zaten akıtırır. Böyle böyle akabilir arkadaşlar. Şuradan şunun içine iyice karıştıralım. Pullar eklemem gerekiyor. Hepsi doluyor. Evet arkadaşlar, şurada pullarım var yeterince kadar. Dikkatli olalım hunimizi çıkarırken. Evet arkadaşlar, her yer döküldü. <laughs> Hep böyle işler yaparken dökülecek tabii ki de. Şuradan azıcık balonumuzdan çıkaralım. Evet arkadaşlar, balonumun ucuna bağlıyorum. Her yer pul oldu. Siz gerektiği kadar koyabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şöyle balonun ucunu bağlayacağım. Ay, su geldi üstüme. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey oldu.